Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İran ve Suudi Arabistan A B D'ye karşı birleşti, bu A B D'nin sonu olacak. İran lideri Hamaney'in danışmanı Tümgeneral Yahya Rahim Safevi, Suudi Arabistan'la anlaşmanın A B D'nin bölgedeki hegemonyasının sonu olduğunu söyledi. İran lideri Ali Hamaney'in askeri danışmanı Tümgeneral Yahya Rahim Safevi, ülkesiyle Suudi Arabistan arasındaki diplomatik ilişkilerin yeniden başlamasını, bölgedeki A B D hegemonyasının sonu olarak değerlendirdi. Tesnim Haber Avansı'na göre Safevi, İran Ordusu Hava Kuvvetleri Müzesi'nin açılışında, ülkesi ile Suudi Arabistan arasındaki ilişkilerde yaşanan gelişmeler hakkında konuştu. Safevi, İran ile Suudi Arabistan arasındaki anlaşma siyasi alanda bir depremdir ve bölgedeki Amerikan hegemonyasının sonudur. Anlaşmayla Basra Körfezi bölgesinde A B D sonrası dönem başlamıştır dedi. A B D'ye ikinci büyük darbe. Bu anlaşmayla bölgede kalıcı güvenliğe ve barışa doğru gidileceğini ümit ettiklerini dile getiren Safevi, Çin'in iki bin otuz yılına kadar dünyanın birinci ekonomisi olma konusunda kararlı olduğunu ve İran ile Suudi Arabistan arasında aracılık ettiği bu anlaşmayla Pekin yönetiminin Amerika Birleşik Devletleri'ne ikinci büyük darbeyi vurduğunu savundu. Suudi Arabistan'ın Çin'in en büyük petrol tedarikçisi olduğunu hatırlatan Safevi, şunları kaydetti: Çin belirli bir strateji ile ve ekonomik alanını Çin denizinden Basra Körfezi'ne kadar genişletti. Görüldüğü kadarıyla Çin ve Rusya, Suudi Arabistan'ın Şangay İşbirliği Örgütü'ne üye olmasına yardım edecekler. Bu bağ, gelecekte NATO ve Batı'nın askeri gücünün önünde bir engel olabilir.